Evet sevgili altınlarım. Şimdi her zaman olduğu gibi kristal masamıza uzanıp yatıyoruz ve derin derin nefesler alıyoruz. Ardından ışık bedenimizle fiziksel bedenimizin içinden ayrılıp çıkıyor ve fiziksel bedenimizin kalp hizasına gelip bekliyoruz. Sevgili altınlarım, şimdi bana sağ elinizi uzatmanızı istiyorum. Sağ elinize 7 çakra rengimizin ipliklerini veriyorum. 7 tane iplik veriyorum, ışık ipliği. Makara şeklinde. Sizden bu 7 ipliği kuyruk sokumunuzdan, omurganızın başlangıcından, omuriliğinizin içinden geçirerek tek tek 7 çakra boyunca yükseltmenizi istiyorum. Ve en son bıngıldaktan çıkartmanızı ve ışık bedeninizle 7 ipi birden kozmik kaynağa bağlamanızı istiyorum. Kaynağın çekirdeğine ipleri bağlar bağlamaz 7 ipe birden kaynağın çekirdeğinin özünü akıtmaya başlamanızı istiyorum. 7 rengin içine de özü akıtıyoruz. Ve bıngıldaktan dolan öz sinir ağlarımız vasıtasıyla tüm bedenimize yayılıyor. Ben beni bana bağladım. Ben 7'yi öze bağladım. Ben 7'yi özle doldurup özle harmanladım. Ben 7'nin içine de koşulsuzca doluyorum. Kopan ilahi hatları onarıyorum ve içinden koşulsuzca akıyorum. Eksik yerlere yeni hatlar kurup içinden koşulsuzca akıyorum. Ben 7 alemde, 7 cihanda, 7 kat ağda koşulsuzca deviniyorum. Tüm bedenimizde Tüm sinir ağlarımızda bu özü hissedene kadar enerjiyi tamamıyla ayak uçlarınıza, iç organlarınızdaki sinirlere, omurganızdaki, sırtınızdaki sinirlere, tüm sinir ağlarına oluk oluk akıtıyoruz ve her birinde sinir hücrelerinin eriyişini ve tamamıyla ışığa dönüşümünü gerçekleştiriyoruz. Tekrar söylüyorum. Özü 7 kat sinir ağımızın 7'sine de oluk oluk akıtıyoruz. Akan öz önce beynimizi eritiyor. Beynimizin tamamıyla ışığa dönüşümünün ardından sinir ağları vasıtasıyla bu öz bütün bedene yayılıyor ve bütün bedendeki sinir ağlarını ışık ağlarına, nöronları da ışık hücrelerine dönüştürüyor. Bedeninizde bunu tamamen hissetmenizi istiyorum. Evet, şimdi sizden isteğim ipliklerin, 7 ipliğin başlangıç noktası omurganın başlangıç noktasından o 7 ucu tutmanızı istiyorum. Tuttuğunuz bu 7 ipliğin ucunu ışık bedeninizle dünyanın 7 katını inerek magmayı, ateşi de geçiyoruz ve çekirdeğe 7 ipliğimizi tek tek bağlıyoruz. Evet sevgili altınlarım. Şimdi dünyamızın çekirdeğine de bağladık ve diyoruz ki sevgili dünya ana, sana 7 halden geldim. 7 hali de göğe, öze bağladım da geldim. 7'nin içinden özü sana akıtıp geldim. Senin derdine derman olmaya, seni yükseltmeye geldim. Sendeki kirin, pisliğin yok oluşuna yardımcı olmaya geldim. Üzerindeki kinin, nefretin, kavganın, savaşın, ihanetin, yalanın yok oluşunu sağlamaya geldim. Sevgili dünya, seni özle doldurmaya, öz oldurmaya geldim diyoruz ve gökten indirdiğimiz kozmik kaynağın ilahi özünü dünyanın çekirdeğine akıtmaya başlıyoruz. Dünyanın çekirdeğine akan bu özle birlikte Dünyanın bütün katlarına bu özün enerjisi dalga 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 yayılmaya ve dünyanın tamamıyla yenilenmeye başladığını imgeliyoruz. Sevgiden olanda, sevgiyle dolanda, her bir yeri pürüpak tertemiz olduranda, kalbi açıp kalbi de benimle doldurup ben oldurana, Yaradan'ın yüceliğinden, kalbin şeffaflığından, sevginin ululuğundan, azizliğinden, her bir kapıdan beni ben olduran halden. Şimdi kalbe doluşa geldim. Şimdi kalp oluşa geldim. Şimdi yediği sende padişah olduruşa geldim diyoruz. Kalp bölgemize geliyoruz. Yerden tekrar çıkıyoruz. Yanınızdayım, merak etmeyin. Kat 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 çıkıyoruz. Masada yatan bedenimizin başına geliyoruz. Kalp çakrasından geçen sinir ipliklerimizi, sinir ağlarımızı direkt organ olan kalbimizin içindeki Tanrı çekirdeğimize bağlayacağız tek tek. Ama bunun için 12 kapıdan geçmemiz lazım. Geçtiğimiz her kapıdan o kapının enerjisini mesh edip enerjisiyle uyumlanacağız ve o enerjiyi 7 halimizde de aktive edeceğiz. Kendimizde de aktive edeceğiz. Işık bedenimizde ruh olarak, ayrıca da 7 ışığımızda aktive edeceğiz. Her kapıdan geçişte enerjilerin mesh olunuşunu gerçekleştiriyoruz. Her bir yerinizden altın ışıkların dolduğunu imgelemenizi istiyorum. Işık bedeninize. Işık bedeninizin ardından 7 tane ipliğinizin içine de o ışığı doldurmanızı istiyorum. 12'sini tek tek geçeceğiz. 12. kapıyı geçtikten sonra Tanrı parçacığımızın karşısına geldik.
Eşim, dostum, arkadaşım, suçum, günahım, tüm yaşanmışlıklarım, yaptıklarım, yapamadıklarım, bitirdiklerim, yeni başladıklarım. Hepsiyle yok oluştayım. Ben 7'den sana gelişte, 7 ile birlikte senin önünde sana diz çöküşteyim. Ve ben 7'yi de kendim gibi seninle birleştirişte, sen edişteyim. Tanrı edişteyim. 12'den geçtim. 7'yi 12 ile bir eyledim. Şimdi 7'yi sen eylemektir niyetim. 7'yi sonsuz eylemektir niyetim. 7'yi kusursuz eylemektir niyetim. Diyoruz ve Tanrı olan halimiz. Bakalım bize ne diyor? Saklı tuttuğun hallerinden ayan olanda, kalbi gamdan kederden uzak olduranda, zorun her defasında kolay olduranda, açılmış her yudumda seninle beni bir olduranda. Hoş geldin, sefa geldin, yuvana, bana, kendine geldin. Yarine, yarenine, dostuna, eşine, arkadaşına geldin. Annene, babana geldin. Oğluna, kızına geldin. Kalbi tamamıyla öz ile doldurana geldin. Aldım, kabul ettim. 7'yi senin gibi ben ettim. Diyoruz ve bizim Tanrı halimiz başımızın üzerine enerjileri akıtmaya başlıyor. Tam bıngıldak bölgemize. Bıngıldak bölgemizden tüm bedenimize çok güçlü bir akım yükleniyor. Ve böylelikle içimizdeki Tanrı atomu parçalanıyor. Ve her bir parçacığın zerreleri 7'nin içine ve bizim ruhumuza, ışık halimize geliyor ve bizimle birleşip bütünleşiyor.
Evet sevgili altınlarım. Şimdi yapmamız gereken, ışık halde kalbe gittik. Elimizde 7 iplikle 7 ipliği kalbe bağladık ve ışık olarak kaldık. Ama bu ışık hem 7'nin enerjisine, hem 12 altın ışığa, hem de kaynağa uyumlu ve onlardan besleniyor. Şimdi o ışık bedeninizi 7'ye 7 parçaya bölmenizi istiyorum. Her birini bir ipliğe yerleştirmenizi istiyorum. Yani kalbe bağladığınız, kalpteki Tanrı haline bağladığınız her bir sinir ağına 7'ye böldüğünüz kendinizin her bir parçasını yerleştirmenizi istiyorum. Beni ben olduranda, beni can olduranda, beni ten olduranda, beni yerde, gökte var oldurup her bir yerde öz halden var olduranda, beni koşulsuzca kainata hakim oldurandayım. Evet sevgili altınlarım, şimdi sizden 7 sinir ağınızın birer ucunu 7 çakranıza bağlamanızı istiyorum. Yani 7 çakranızda 7'şer tane iplik bağlı olacak ve bu ipliklerden çakralara hakim olan kim olacak? Her bir parçadan kendinizi kendinize parçalayıp böldüğünüz kendiniz olacaksınız. Burada kendinizi her bir çakrada ışık olarak başlangıcı sonu olmayan, bitişi olmayan, sonsuz ve sınırsız bir ışık kaynağı halinde imgelemenizi istiyorum. Ve çarklarınızı bu halden yönetip bu halden hakim olmanızı istiyorum. Evet, şimdi bütün çarklarımızda kaynak halimiz mevcut. Sizden isteğim, kalpteki Tanrı halimizin özünün, o çekirdeğin özünün 7 çakraya da akışını başlatmanız. Böylelikle bütün kaynaklar birbirleriyle iletişim halinde olacak. Gökten akıyor, kalpten akıyor. Şimdi sizden isteğim, 7 çakranızı 7-7 olarak genişletmeniz ve 7-7 olan çakra halinize, yani her bir çakranın, her bir enerji merkezinin 7 frekans aralığını açmanızı istiyorum. Ve her frekans aralığına şu an hakim olan halinizin enerjilerini meshetmenizi istiyorum. 12 altın ışık, 12 kapıdan geçtiğimiz ışık ve ardından da kaynağın kendisinin enerjisini meshedeceğiz. Böylelikle 7 çakramızın 7'şer frekans aralığında da 12 altın enerjimiz ve kaynak enerjimiz aktif olmaya başlayacak. Ben beni ben eyledim. Ben yeri, göğü, teni bir eyledim. Ben her koşulda kendimi koşulsuzca altından var eyledim. Özden, sevgiden var eyledim. Her birini söz eyledim. Her birini nefes eyledim. Her birini can eyledim. Her birini kendimde var eyledim. Tereddütüm yoktur. Kuşkum, şüphem yoktur. Hilem, hainliğim yoktur. Gözden akan yaş eyledim. Sevgiden kendime bu yaşı sel eyledim. Boşalan selde kendimi kendimde var eyledim. Akan yaş aşkın yaşıdır. Akan yaş sevginin, sevdanın yaşıdır. Akan yaş sel olup beni benden eyleyendir. Beni bende kan eyledim. Beni bende can eyledim. Beni tüm kainatta var eyledim diyoruz ve bu enerjilerimizi şimdi kanımıza mesh ediyoruz. Kanımızı bu yeni enerjilerimizle bir ve bütün ediyoruz. Ve artık yeni kan bileşenimizin bu olduğunu kalbimize bildiriyor ve kalbimizdeki kanın yeniden bu halden bedene pompalanışını gerçekleştiriyoruz.
Ey güzeller güzeli, ey bendeki sonu olmayan hal, bendeki bu bedeni ayakta tutan hal, besleyen hal, ben artık yenilendim. Ben kendimi Tanrı'dan, özden var eyledim. Bu halden kendime kendimi kan eyledim. Şimdi bu kandan bedene doluştayım. Bu kandan bedeni yeniden dolduruşta, besleyişte ve var olduruştayım diyoruz. Kanımızın tüm bileşenlerini, içerisindeki her şeyi yeniliyoruz ve yeni olan, bu halde olan temizlenmiş ilahi kanı bedenimize pompalıyoruz. Tutkum sanadır. Arzum sanadır. Varlığım sanadır. Sadakatim sanadır. Adanmışlığım sanadır. Ey yer, bu baş artık sana hayrandır diyoruz ve başımızı kalbimizin önüne eğiyoruz. Teslimiyet sanadır. Senden gelen her hüküm sevgiyle onaylanandır. Şimdi kalbimiz yeni haliyle başımızı uyumluyor ve başımız artık tamamıyla kalbimizdeki o özün, Tanrı halimizin emir ve hizmetinde ve onunla bir ve bütün olarak çalışmaya başlıyor. Kanın damarlarınızdan yeni halden aktığını hissetmenizi istiyorum. Ve damarlarınızda devinen bu yeni kanın tüm hücrelerinizi yenilediğini, tazelediğini hissetmenizi istiyorum. Eskiden yok oluyorum. Kulluktan, kölelikten, esaretten yok oluyorum. İkilikten, bölünmüşlükten yok oluyorum. Ben bu teni tamamıyla kusursuzluktan, özden var olduruyorum. Her iki tarafı da özle doldurup tamamıyla yeni halden var olduruyorum diyoruz ve bedenimizdeki o dualite hatlarının içerisine bu özleri dolduruyoruz.
Dualite hatlarına özün doluşuyla birlikte bu hatların çözülerek yok olduğunu imgelemenizi ve bedeninizde bunu hissetmenizi istiyorum. Ve siyaha ve beyaza dair olan her şey bedeninizden çözülerek yok ediliyor. Ben ikilikten değilim. Ben kulluktan, kölelikten değilim. Ben esaretten değilim. Ben ilahi bütünlükten olanım. Ben kusursuz özden oldurulanım ve ben kusursuz öz olanım. Kışın, baharın, yazın tamamını ben olduranım. Zamanı doldurup zamanı ben olduranım. Sonsuzluğun içinde sonsuzluğu ben olduranım. Tüm ödevlerden, tüm görevlerden tamamıyla kendimi son bulduranım. Şimdi bu halden kendimi kendime DNA olduranım diyoruz ve moleküllerimize yeni halimizi mesh ediyoruz. Evet sevgili altınlarım. Önce ruhumuzu Tanrı katına getirdik. Tanrı kodlarını 12 kapıdan geçirerek aktive ettik ve 12 Tanrı ışığımızı ruhumuz artık kullanıyor. Ama bizler ruhumuzun kullandığı enerjilerini de Tanrı hallerini gerçekleştirmek durumundaydık. Ve bugün bunu gerçekleştirdik. Aşkın içindeki Tanrı ışıkları, sevginin içindeki Tanrı ışıkları, şifanın, şefkatin, merhametin içindeki Tanrı ışıkları, huzurun, güvenin, bolluğun, bereketin içindeki Tanrı ışıkları, sesin, sözün, nefesin içindeki Tanrı ışıkları tamamıyla aktif durumda. Yani şu an kullanmakta olduğumuz enerjilerimizin her birinin içerisinde 12 altın ışık aktif durumda.
Böylelikle aşk tanrılığa ulaştı. Aşk tanrı oldu. Sevgi tanrılığa ulaştı. Sevgi tanrı oldu. Şifa, şefkat, merhamet, af hepsi bir bir tanrılığa ulaştı ve tanrı oldu. Bizler artık tanrı bütünlüğümüzden her boyutumuzda, her frekansımızda aktif durumdayız. Ve her enerjimizde artık tanrılığına erişmiş durumda. Hepimize hayır oldu diyorum. DNA'mız da değişti, dönüştü. Hayır olsun.